Sanat Atölyesi'nin altıncı videosuna hoş geldiniz. Bu an sizin için. Lütfen şunu aklınızda bulundurun. bir. Sanat terapisine katılmak için sanatsal yeteneğe veya özel bir yeteneğe sahip olmanız gerekmez. Bugün sizin için yeni bir meydan okumamız var. Neye ihtiyacınız olacak? Plexiglas, akrilik boya, fırça, kağıt yaprağı ve yaratıcılığa kanat verin. Meydan okuma ne olacak? Bir portre çizeceksiniz. Bir partneri etkinliğe katılmaya davet edin. Her ikisi için hangisi daha rahatsa ayakta durabilir veya oturabilirler. Eşlerden biri kendi yüzüne bir parça plexiglas tutarken, diğer eş yüz hatlarını boyamak için boya kullanacak. Partnerinizin yüzünü, kaşlarını, burnunu, ağzını, kulaklarını ve saç çizgilerini boyamak için çalışacaksınız. Boyamaya başlamaya hazır mısınız? Daha ince, daha kalın çizgiler seçebilirsiniz. Daha nötr, daha parlak renkler. Karşınızdaki kişinin yüzü size ne anlatıyor? Gözlemleyin.
Renk ve çizgi seçiminiz için bir neden düşünün. Resim yaparken biraz eğlence ve mutluluk düşünürken yapın. Resimler tamamlandıktan sonra plexiglas'ı boya tarafı yukarı gelecek şekilde masanın üzerine koyun, üzerine bir parça kağıt koyun ve hafifçe ovalayın. Ardından baskınızı ortaya çıkarmak için kağıdı çıkarın. Henüz partnerinize göstermeyin. Onunla rolleri değiştirin. Sonunda her ikiniz de portreleri aynı anda birbirinize gösterebilirsiniz. Portrelerini saklayabilecekler ve onları sık sık görebilmeleri için evde yerleştirebilecekleri bir bölüm düşünebilecekler. Bu anın biraz eğlence ve mutlulukla hatırlanması için. Şimdi partnerinizin portresini tamamladığınıza göre, bu deneyimi nasıl yaşadığınızı düşünün. Portreyi yapma perspektifinden neden bu renkleri seçtiniz? Partnerinizle nasıl bir ilişkileri var? Eğlendiniz mi? Portresi yapılan kişinin bakış açısından portreniz hakkında ne hissediyorsunuz? Kendinizi bu portreyle özdeşleştiriyor musunuz? Ne şekilde? Ya da özdeşleşmiyor musunuz? Eğlendiniz mi? Portrenize sanki ünlü bir ressamın sanat eseriymiş gibi hayali bir isim verebilirsiniz. Bu etkinliği başka kişilerle de tekrarlayabilirsiniz. Eğlenceli, renkli ve çok yaratıcı bir anı düşünmek. Eğlenceli, renkli ve çok yaratıcı bir anı düşünmek.